Bir dakika boyunca maskeyle gezecekler. İçinde kolonya dezenfektanı var, peçetesi. Bir danim var. Bakalım durabilecekler mi bir dakika boyunca? Seyirciler, siz ne diyorsunuz? Bir dakika boyunca durabilirler mi, duramazlar mı?
Hayır.
Duranlar eğer kazanırsa birisi benimle yapacak. Sonra finalde bununla yapacak, cüce bacakla. Başladım. Şimdi hala devam ediyorlar. Hiç açmadılar maske. Bir dakika boyunca tutabilecekler mi maskeyle, kolonyayla? Yarışmalar sizinle. Yarışmalar sizinle. Rüzgar, buraya bak, Berat'ın yanına geç. Evet, şimdi 53, 54, 55, 58, 59, bir nokta durabilecekler mi? Haberler sizinle.
Ben dururum.
Dururum diyor bak, dururum. Rüzgar.
Dur, koy ağzıma da dur. Ben önce.
Tamam, aç. Dudakla ağzını açacaklar. Getir.
Lan. Bana ne?
Al. Ha.
Ver ucuzu bana.
Bu verdi. Al.
Otur bir yere, kocaman eşek kadar çocuksun.
Ya bir de devam ediyoruz.
Kocaman eşek kadar
Hala devam ediyoruz yarışmaya.
O çocuklar hayırsızlık yapacak, sen durduracaksın.
Devam ediyoruz. Berat durabiliyor. Maşallah. Rüzgar da duruyor.
Duramıyor.
<laughs> Bak şimdi devam ediyoruz. Tuttum. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, hala devam. Küçük bücürük bile devam ediyor. Bücürük buraya gel, toprak bücürüğü. Gel lan. Aferin kurban olduğumun çocuğu.
İçine de verse var.
İsmail Koca bağırıp duruyor son dakika. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi Rüzgar yatıyor. Yatıyor, göbek de atıyor, bakın yattı. Yattı. Berat bayılmak üzere. Son 3 1 saniye. Kovaladık sürece süreleri geçiyor. Haberleri yok. Fıt fıt fıt. Tı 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 tı. 3 dakikasının olmasına son 2 dakika. Fatita, Farita, Farita.
Toprak pes etti.
Pes etti. Tebrikler.
Emzik tak diyor çocuklar. Yakışıklı kardeş bacım. Kulak müzikleme. Rüzgar yaptı gördüğünüz gibi el gözükte böyle titriyor. Kavga yaptığınız zaman titriyor telefon. Kaybetti demek, birisi kaybetti. Kime gösteriyor acaba kamera? Video çekmeye devam diyor. 100K. Video kimde bakıyor? O kazanmış olacak video kim bakarsa. Kim videoya 100K derse.
100K.
İkisi de kazandı. Tamam. Şimdi bağırma dedi. Rüzgar maskeyi aç gördüğünüz gibi.
Yanlışlıkla açtım, bitirdin beni. Ben kazandım.
Bir Berat kazandı. Tebrikler.